Yaza kadar vücudunu şekillendirmek ister misin? Hem de sadece 3 etkili egzersizle. Evet, doğru duydun. Vaktin az olabilir, spor salonuna gitmek zor olabilir ama bu hareketlerle evde kısa sürede inanılmaz bir değişim yaşayacaksın. Fazla yağları yak, kaslarını ortaya çıkar ve kendini harika hisset. Hazır mısın? O zaman başlayalım. 1. Güç zıplaması 15 tekrar. Çömelme hareketini bilmeyen yok ama bu versiyon yağ yakımını hızlandırırken kalça ve bacakları inanılmaz çalıştırıyor. Ayaklarını omuz genişliğinde aç, aşağı in ve yukarı sıçra. Bacaklarını yakmaya hazır ol. 2. Omuz dokunuşu 30 saniye. Sıkı bir karın mı istiyorsun? İşte seni tam anlamıyla şekillendirecek hareket. Gövdeyi sabit tutarak ellerinle sırayla karşı omzuna dokun. Bu hareket sadece karın değil, sırt ve kolları da güçlendirerek tüm vücudu çalıştırır. 3. Kalça köprüsü, her bacak için 10 tekrar. Kalçanı sıkılaştırmak ve belini güçlendirmek için mükemmel bir hareket. Sırt üstü yere yat, dizlerini kır ve ayaklarını yere bas. Kalçanı yukarı kaldır, sık ve yavaşça geri indir. Bu hareket karın kaslarını, kalçayı ve bacakları aynı anda çalıştırarak seni güçlü bir görünüme kavuşturacak. İşte sadece 3 harekette yağ yak, kaslarını güçlendir ve şekilli bir vücut kazan. Her gün 10 ila 15 dakikanı ayırarak bu egzersizleri yap ve farkı kendin gör. Unutma, değişim sadece başlamakla başlar. Videoyu beğendiysen daha fazlası için kanala abone ol ve yorumlarda hangi hareketin favorin olduğunu bizimle paylaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.